Evet. Nasıl ama? Sıkı pazarlıkçı çıktın değil mi? Bu surat sadece şirket için mi?
Başka ne için olacak?
Bilmem. Sen söyle. Ben boşandıktan sonra şirketten başka neyi kaybedeceksin? Ha? Hadi. Hadi söyle.
Derdin ne lan senin?
Sürpriz.
Olmaz öyle şey.
Keşke. Keşke olmasa Seher Hanım. Ama tezgah kurulmuş bir kere. Kızınız, ya üzülerek söylüyorum ama o bozduramadığı çekin acısını çıkarmaya kararlı. Nedim'i parmağında oynatıyor. İkisi birlikte şu anda Agah'ı oyuna getirmek üzereler.
Çantamda ütü olsa çıkartıp kocamın gömleğini ütüleyeceğim. Bu artık nasıl bir iş stresiyse. Allah'tan halis mulis ev kadınıyım da işe ihtiyacım yok. Yoksa böyle sizin yanınızda kariyer yapmak çok zor yani. Hem söyleyin bana bakayım, siz neyi paylaşamıyorsunuz bu kadar?
Bizim paylaşamayacak bir şeyimiz yok.
Kocam biraz yavaş bir öğrenci de. Ben de sabırsız bir öğretmenim ondan.
Cenk hadi artık.
Demek benim kocam öğrenci oldu. Allah bilir çok çalışkan bir öğrencidir ve şirketteki en büyük odayı da o hak ediyordur. Kocam, patron koltuğu mu bu da? Bak bakayım, yakıştım mı? Nasıl aşkım?
Cenk hadi artık gidelim.
Ya abla dursana bir ya. Biz geldiğimizde toplantı yapıyorlardı. Çok heyecanlıydı. Hadi toplantı yapsanız da biz ablamla hiç toplantı görmedik.
Toplantı bitti. Hem bizim seninle konuşacaklarımız var diye hatırlıyorum.
Arkadaşlar kusura bakmayın, kocam baş başa kalmak istiyor. O yüzden size bay bay.
Hayırlı olsun.
Demek dün gece izlediğin kısa filmin acısı itiş kakışla çıktı. Ha Nedim?
Ne yapıyorsun sen?
Ben daha hiçbir şey yapmadım. Ama şimdi yaptım.
Kardeşin gibi şöyle odayı falan gezmek yok mu?
Odadaki toplantı gerilimi mazeretini yemedim. Ama merak etme, sormayacağım. İlgilenmiyorum. Çünkü bizim konuşacaklarımız var.
Patron koltuğu ister misin? Ne oldu, beğenmedin mi?
Buraya oda gezmeye gelmediğimi biliyorsun değil mi?
Bir şeyler içelim biz ya. Çay içer misin? Kahve de var.
Ya buraya niye geldiğimi biliyorsun. Niye beni geçiştiriyorsun?
Cemre bak, çok yoğun bir iş günü bugün benim için. Bir de ilk iş günüm.
Başarılar dilerim. Dün biz bir şey konuşuyorduk, o yarım kalmıştı. Biz şimdi ona devam edeceğiz. Hatta tam çünküden devam edeceğiz. Evet. Boşanmak istemiyorsun. Çünkü
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.